Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni video. Bu videomuzda Brawl Stars oynuyoruz. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyordu. Ben video atmadığım süre boyunca abi e, Colette'i aldım. Leon çıkar... Yok, Leon'u zaten videoda çıkarmıştık. mister P çıkardım dün. E, yeni karakterlerim geldi ama oyunu eskisi kadar oynamıyorum arkadaşlar. Çünkü sıkıldım artık. Ee, yine siz istedikçe video atacağım. Bugünkü konumuz mister P arkadaşlar ve yeni Brawl e, Talk hakkında konuşacağız. Yarın bildiğiniz gibi yeni bir Brawl Talk geliyor oyuna ee, ve bir efsanevi karakter geliyor. Bu efsanevi karakter ne olacak ee, diye onu konuşacağız. Ben zaten yana görüntüsünü koymuşumdur abi, nasıl bir şey olacağı hakkında. Yine sızdıranlar büyük ihtimal olmuştur. Ee, bulabilirsem o sızdırılma görüntüleri de koyarım ben. Hop şöyle abi. Sızdırılma görüntüleri koyarım. Yani oyun abi sadece artık yeni karakter geliyor. Başka hiçbir şey gelmiyor. Sadece yeni karakter geliyor her Brawl Talk sezonunda. Brawl Talk diyorum. Brawl Pass sezonunda. Onun dışında oyunda başka bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani artık insanlar oyundan sıkılmaya başladı. Kimse eskisi kadar oynayası gelmiyor. Kupa kasıyoruz. Sezon sonu çok fazla kupa düşüyor. Yani İnsanları oyuna çekmek için yeni oyun modları getirilebilir. Alaşağı ve Yalnız Yıldız tekrar gelse aşırı güzel olur. Mesela benim en sevdiğim modlardan biri Yalnız Yıldız'dı abi. Eğlenceli çünkü. E, sürekli aynı mapleri oynadıkça insanlar sıkılmaya başladı normal olarak. E, ben de sıkıldım abi. Çok videosunu da atmıyorum. Siz isterseniz tabii ki yine atarım ama yani abi nasıl söyleyeyim, hmm, clickbait video atmaktansa Brawl Stars'ta e, elli yüz daha fazla izlenmek için hiç atmam daha iyi abi. Yani benim artık felsefem böyle. Benim oyunum niye kasıyor? Arada bir kasıyor. Benim artık abi YouTube'daki e, ilerleyeceğim yol böyle. Yani fake video yerine hiç atmam. Sizlere güzel işler çıkarım. Orada abi bilgisayardan oynamaya oynamaya bayağı unutmuşum ha. Tamam, güzel kazandık. Yeni karakterimiz arkadaşlar. Ee, ismi belli değil. Normalde Brawl Talk'larda isimlerini yazıyorlardı karakterlerin ama bu Brawl Talk'ta yazmamışlar. Ee, niye yazmadılar onu da bilmiyorum. Burada kulüpte e, Piyu kankamın kulübü, gelebilirsiniz arkadaşlar. on sekiz bin kupa üstü herkes katılabilir. Ee, böyle göstereyim. Bakın Piyu. Başka yerde mi ismim? Evet.
Ee, siz de katılabilirsiniz kulübe. Bundan sonra abi görev kasacağım. Bunu da yetmişe kadar açmayacağım artık. Zaten alacağım bir şey kalmadı. Biriktireceğim abi otuz yedi gün boyunca sürekli görevleri yapacağım sadece. Öyle biriktireceğim. Niye kol seçti kendi kendine? Mouse'um da bozuluyor. Bu arada her gün saat sekizde D-Live'da, e, saat altıda özür diliyorum. Canlı yayındayım, hatta birazdan geçeceğim bugün. Ee, sizleri de her gün saat altıda olan yayınıma bekliyorum. Zaten kısa yapıyoruz abi. bir saat, bir buçuk saat yapıyorum. Sizleri de bekliyorum. Neyse abi, bir tane de animasyon yayınladılar Brawl Stars Türkiye'de. Ee, onu da göstereceğim. Onu da göstereceğim bu maçtan sonra sizlere. Hop, şöyle seni de alalım. Onu da göstereceğim dediğim gibi. Bu arada Rozetmen'le Among Us oynadık arkadaşlar. Onun e, videosunu da attım. E, o zaman şimdi biz hemen şeye geçelim. E, animasyonlara ve Brawl Stars Türkiye'de paylaşılan şeylere geçelim. Evet arkadaşlar, geldik şimdi buraya. Buraya Brawl Stars yazalım abi be. E, hemen Brawl Stars'ın e, kendi kanalını şuradan channel yapmam gerek abi. E, kanal yoksa bulunmuyor. yedi nokta yirmi beş milyon abonesi var. Ve abi videolara gelince Brawl Stars Brawl Talk Legendary Brawler diyor. Ee, yani yeni e, efsanevi karakter Brawlow'un, yani Cadılar Bayramı gibi bir şey diyor. Ve daha fazlası demişler. Ee, yarın saat on birde geliyor Brawl Talk. Yayında birlikte izli, izleriz arkadaşlar. Bunu yayını açarım ama bunu yani ne zaman atarım bilmiyorum. Ee, Brawl Talk geliyor abi. Bunun videosunu izleyeceğiz. Ve bugün abi bir tane de Among Us videosu gelecek. Onu da mutlaka izleyin. Ee, Brawl Talk gelecek. Ama bizim amacımız Twitter'a bir girelim abi. Ve Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars. Ha evet, Rozetmen'den bakalım direkt. Biz de yakında demiştik diye paylaşmış. Bakın abi, bu kendi şeyin kendi paylaştığı. Brawl Stars'ın kendi paylaştığı. Gördüğünüz gibi burada bir ev var. Ve evden alev püskürüyor abi. Yani yanan bir brawler. Ee, Rozetmen videosundan gördüm abi ayrıca. Açalım, belki onu da paylaşmıştır. Ee, Brawl Stars'ın nasıl söyleyeyim? Burada markette rozetmen ya da oyun gemisi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars'ın Colette'i yayınladığı bir şey vardı. Ee, onu hemen bakmam gerek. Bulayım onu bir. Neyse abi, bulamadım yani, bayağı bir aradım ama bulamadım. Niye bilmiyorum. Ee, bu güncelleme de bu şekildeydi. Alevli bir karakter gelecek yarın on birde. Ee, tabi siz bu videoyu O günün on yedi Ekim'i sabahı da izliyor olabilirsiniz. Bilmiyorum ne zaman atarım. Ee, o yüzden like atın. <laughs> O yüzden like atın diyorum. Arkadaşlar yirmi like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Brawl Stars videosu atmıyordum bildiğiniz gibi ama attım. Yarın yeni Brawl Talk'ta geliyor. Şimdilik benden bu kadar. Ee, daha fazla Brawl Stars için e, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın derim. Görüşmek dileğiyle ve bye bye.